Gel Tintin gel. Gel. Arkadaşlar şimdi box'la yakalayacağım. Başka şansım yok. Box'ın içine girecek. Box'ından için, box'ın içinden alıp gözünü tedavi edeceğim. Gel. Şimdi box'ı bıraktım. <laughs> Box'ın içine biraz da salam attım. Gelip gelecek. Gel. <laughs> Pıs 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 pıs. Bu tarafta. Aferin sana. <laughs> Box'ı kapattık şimdi. Tamam mısın? Ha. Biraz ağlayacaksın. Şimdi arkadaşlar bunu alacağım. Gözünü bir tedavi edeceğim. Bakın gözünün açıldığını görün. Gözünün açıldığını görün. Başka türlü alamıyoruz. Gel. Gözü açıldı. Ama çöküklük var. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi box'ın içinde.
Tamam ama geç oğlum.
Gel. Şimdi alacağım box'tan. Gözüne kremi süreceğim. Kremi sürmeden önceki halini bir görün. Buraya bak, buraya. Buraya bak. Buraya bak. Çıkmak istiyor. Tamam. Tamam. Buraya bak. Pis, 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 pis. Tamam. Tamam. Bakın tamamen kapalıydı ilk gün. Açıldı. Şimdi içinde çöküklük var. O güne, o gidene kadar krem. Tamam. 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 Arkadaşlar tekrar bıraktım. Bir saat gitti, şuranın arasına girdi. Şu taşların arasında saklandı. Tekrar çıkmasını bekledim yemeğini yemesi için. <laughs> Korkuyor şu an. Box'tan yakaladığım için korktu. <laughs> Gelmiyor. Gel. Bir parça alıp kaçıyor tekrar. Yok hayır, içeriye bırakacağım arkadaşlar. Burada yiyemeyecek. İçeriye bırakalım, içeride yesin. Gel. Gel. Şu an korktu arkadaşlar. Ne kadar da olsa hani bunlar için yapsak da korkuyorlar.
Gözü daha iyi oldu arkadaşlar. Daha önce izlemeyen arkadaşlar hatırlamayacaktır, bilmiyor olacaklar. Gözü tamamen kapalıydı. Yani bu şekilde yakalayaraktan gözünü iyileştirdik. Şu an çok daha iyi. Damlasını da damlattım. Göz damlasını. Çok daha iyi olacaktı. Eğer ki fark etmeseydik muhtemelen kör olacaktı arkadaşlar. Şu an korktuğu için bana hiç yaklaşmıyor. Yavaş yavaş boğulacaksın. Çok aç olduğu için baksa girdi arkadaşlar. Yoksa girmezdi. Aç kalınca giriyorlar baksa. Şimdi e, yarın bu tekrar girecek baksa. Yani yemek yiyebilmek için baksa tekrar giriyorlar. En güzeli salam kullanmak bu olayda. Salama dayanamıyorlar. Baksın içine biraz salam bıraktığım zaman hemen giriyorlar. Gözlerini bir görebilseniz. Yaklaşamıyorum. Yaklaştığım an kaçıyor şimdi. Yavaş yavaş. Şu an gözleri çok çok iyi arkadaşlar. Yani ben bir hafta içerisinde tamamen toparlanır. Bir hafta sürmez bile. O ilk gördüğünüzde tamamen kapanmıştı yani. Kör olabilirdi. O biraz daha kuruduğu zaman bir daha açılmıyor arkadaşlar. Öyle kalıyor. Gözün içi de oyuluyor. Bir daha düzelmiyor. Yemeğini bitirene kadar bekleyelim. Yemeğini bitirsin. Ondan sonra ne yapacak bakalım. İlk videosunu izlemeyen arkadaşlar için e, videonun bitiş ekranına bırakacağım videosunu. Videonun sonunda izleyebilir.
Sokakta hemen hemen her yavrunda var bu olay arkadaşlar. Sebebini bilemiyorum. Bazı anne kediler daha tembel oluyor. Yavrularını temizlemiyorlar gözlerini. Onlarda daha çok oluyor. Hepsinde bu enfeksiyon olayı var gözlerinde. Yavaş ye yavaş. Ben o tabağa çekeceğim arkadaşlar. İçine biraz daha bırakacağım. Gün boyu yesin burada. İçine biraz daha mama bırakalım. Burada rahat rahat yesin. İçine otlar düştü, yapraklar düştü yemeğin. Bitirsin, tabağını doldurup bırakalım oraya. Yani yalnızca bir krem tedavisini yapabilmem arkadaşlar yaklaşık iki saat sürdü. iki saat sürdü. Hani videoda bir anda giriyor, tekrar olay bitiyor ama o süreç öyle kolay değil. Yani bir göz tedavisini yapabilmem iki saatimi alıyor. Şimdi de taşların arasına girdi. Sizin görebilmeniz için de bekledim biraz. Şu taşların arasına saklandı direkt. Box'tan ilk çıktığında. Yani bir damla damlatmam iki saatimi alıyor bunda. Öyle hemen gelip box'a girmiyor yani. Hadi bitir. Tabağa biraz daha yemek bıraktım. Burada başka kediler de var arkadaşlar. Onlar da gelip yiyecektir. Bu karnı acıktıkça gelsin burada gün boyu yesin bunu. Tamam ye hadi. Tamam, şöyle son kez bakın, burada bitirelim videoyu. Gözünü tam olarak göremiyorsunuz. Ama çok daha iyi. İlk güne göre çok çok daha güzel.